Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte muhabbet kuşunda üretimde, yani balkon üretiminde. Şu an balkon üretmiyorum kuşlar ama yazın havalar ısınmaya başladım. Ben yine balkon yapacağım. Burada son durum ne? Burada ne yaptım? Bunları size göstereceğim. Şu an gördüğünüz bizim önünde görüyorsunuz zaten durduğu gibi. Şu an burada neler falan olduğunu size anlatacağım hepsini detaylı detaylı. Burada ne yapacağım havalar ısındığında, buraya neler neler yapacağımı size şimdi anlatacağım. Şimdi benim bildiğiniz gibi bir tane kanalımda var zaten videosu. Bir tane kafes yaptım iki katlı. O da zaten bu. Ama sonra anladım ki yani ben buna şimdi yuvalık taksam ön tarafı çok şey olacağından dolayı, yani çok şey duracağından dolayı yuvalık kısmı. Ben de buna yandan dolaplı yaptım. Zaten tattan vardı. Aklımda benim öyle yapma planım vardı da. Şu an böyle bir idarelik, yani idarelik dedim de ben ona güzel bir yer yaptım. Tabii yine çok şey olmadı süper süper bomba, çünkü kendim yaptığımdan dolayı. Yine yapacaklarım var buna. Buraya da yapacaklarım var. Şimdi hemen detaylı detaylı size anlatayım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açın. Çünkü yazın havalar arasında çok manyak manyak projelerim var. Çok güzel videolar gelecek kanala. Ben sizin olsam abone olup bildirimleri açarım. Şimdi burada da kuş yok. Kuşlar zaten içeride. Onlar çünkü havalar bayağı soğunca içeri aldım. İçeride şu an üretiyorum. Şimdi size göstereyim. Böyle iki katlı. Dediğim gibi iki katlı güzel bir şey yaptım burada. Şimdi idare eder bizi yani. Yani benim şimdi dediğimiz gibi iki tane salma kafesim var. Onları ben büyük ihtimal şey yapacağım. Nasıl desem size? Yuvalık yapacağım yani. Yuvalık dedim işte, pardon. Yani yavru kafesi yapacağım diyelim. Yeni yeme düşmüş olan yavrularımızı oraya atacağız. Veya dinlendireceğimiz kuşları oraya atacağız. Bir iki tane kafesim olduğu için bir tanesini erkek, bir tanesini dişi yapacağım. Salma kafesi yani. Dinlendirme artık yavru yemeğe düşmüş falan yapacağım. Burada da kuşlarımı üreteceğim. Evet, şu an iki tane kafesim var burada. Tabi ilerleyen zamanlarda kuş sayısını arttıracağım dolayı, takım sayısını arttıracağım dolayı. Bunun bana yeteceğini düşünmüyorum ama o zaman da artık onu da o zaman düşünüyoruz. Farklı şeyler o zaman yaparız. Şu anda zaten başka bir tane takım aldım. Yeni bir takım aldım ben. O zaten videosunu attım ben yeni muhabbet kuşumla. Orada 3 kuşum vardı yavru. Dedim zaten bu videoyu izleyiniz, bu kuşlar satılmış olacak dedim. Onları sattım. Yeni bir tane takım kurdum. Onları bu videoda göstermeyeceğim. Çünkü onlar içeride de birileri falan var. Orada şimdi video çekemiyorum ben. Ama onların da videosunu bir videoda gösteririm ben o kuşları da. Ben olsam yani o videoda o kuşları görmek için. Orada zaten yeni kuş, yani kuşlarım da yumurta yaptı. Onları da bir videoda gösteririm toplu bir şekilde. Güzel bir dolu video olur. Şu an dediğim gibi burada böyle var. Şimdi bunu da size göstereceğim ama önce burada yapacaklarımı size göstereyim bunun kafesle ilgili. Şimdi bir keresinde öncesinde ben buraya led alacağım arkadaşlar. Güzel iki tane şuraya. Kaç? 10'ar santim led alacağım. Hem buna hem tavanla hem de bunun şuraya. Buraya bir tane priz çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ben çünkü buraya priz lazım olur diye düşünüyorum. Buraya led yapacağım önce. Ondan sonrasında şu yuva deliğini gördüğüm yerinde bir tane çubuk yapmam lazım. O çubuğu da yapacağım. Şöyle kameranın oraya da bir çubuk yapacağım. Onun için matkap lazım. Matkap halde şu an gelmediği için onu yapamayacağım. Bu arada yuva deliğimizin şunu göstereyim size şöyle boyutunda.
Şöyle bir yuva delik arkadaşlar. Hani güzel, biraz büyük oldu ama yani idare eder yani. Çok da şey değil, kötü bir şey değil. Tek içime sinmeyen biraz yuvalının şeyi olmuş. Yani yuva koyacağım zaman şey oldu. Dediğim gibi bunlara önce bir çubuk yapacağım şu ön tarafına. Bunun ikisine de. Ondan sonra bir led alacağım. Ondan sonra benim o önceki videolarımda yeni almış olduğum bir yem kabı vardı. Büyük olan. Ondan iki tane alacağım buna. Bunları daha şey olsun istiyorum, böyle aynı olsun istiyorum ve daha güzel görünür öyle göze. Onları alacağım. Onları tabii içe koyacağım. Ondan sonra bir tane büyük yeşil suluğum var zaten. Bir tane daha büyük bir yeşil suluk alacağım ki tam uyum olsun diye. Yani uyum olmasını istiyorum açıkçası. Ondan sonra işte buraya karton yaptım böyle pislik yani falan şey olsun diye. Bundan sonra tel yapmaya istiyordum ama tel olmadı bunu. Nedense. Ondan sonra şöyle bir şu ikisinin arasında boşluk kalıyordu. Onlar görünmesin şöyle bir şey yapmıştım. Buna da böyle yaptım ki daha güzel dursun. Çünkü burada gördüğünüz gibi bir şey var. Şöyle bir boşluk var. Buradan gelen buraya artık ne koyarım ben diyeyim size. Kuşların belki malzemesini koyarım. Malzemesini veya yem kutusunu koyarım. Büyük ihtimal yem kutusunu koyarım. Çünkü malzeme koymak için rafım var. Buraya da şey olmasın diye şöyle de şöyle bir şey yaptım buraya da. Burada böyle. Normalde burasının gerçek rengi siyah ama burasının siyah değil, böyle şu renkten olduğu için buna da bu kalan malzemeden, siyah malzemenin şeyinden buna da şöyle bir raf yaptım. Raf değil de böyle koymalık şey yaptım. Daha güzel bir uyum sağladı. Şimdi yuva içinde size göstereceğim. Yazın dediğim gibi yazın çok güzel videolar gelecek. Ondan sonra şu Türk bayrağının olduğu yere Türk bayrağını buradan alacağım. Biraz da şuraya takacağım. O raf var benim değil mi? Ya burası küçük olduğunu buraya da raf koyunca burası çok daracık olduğu için ben burayı şuraya koyacağım. Türk bayrağı da ne güzel görünüyor be. Türk bayrağını şuraya takarım veya artık bilemem. Şu üst tarafa da takarım. Üst tarafta dursa daha güzel olur. Yani dediğim gibi buraya o rafı koyacağım, havaya çakacağım onu çivilerle falan. Burada daha güzel duracak ve yer kaplamayacak. Bir de şimdi size sormak istediğim şey, şunu ben şimdi şu sol tarafa çok yapıştırdım. Böyle koyayım dedim ya da şuraya da boş bıraktım ya da bunu tam ortalayayım mı ya da bu tarafımı tam sağ tarafa mı yapıştırayım diye güzel yorumlarda belirtirsiniz veya ne yapmam gerekiyor, şunu şöyle yapsam daha iyi olur dediğiniz fikirler varsa bana deyin, ben de artık yapabilirsem yapacağım onları. Dediğim gibi şimdi yuva kısmını göstereyim. Yuva kısmı için burada bunlarda kilit alacağım arkadaşlar. Daha güvenli olur işte, ben yokken kimse açamaz yuvalı diye ben bunlara bir de kilit alacağım. Şimdi yuva içinde ne eksik olduğunu size görürsünüz zaten. Buna bir kilit alacağım. Bunları tabi idare şöyle bir iple bant şey yaptım böyle. Bunlara güzel asma kilit alacağım. Küçük tabi. Buraya güzel bir şekilde yapacağım. Şimdi bir de tek beğenmediğim kısım şu, gördüğünüz gibi boşluk kalıyor. Şu menteşeleri şimdi göstereyim. Şu menteşeler büyük olduğu için bunları böyle yapınca bu çok araları boşluk kalıyor. Aklımda şöyle bir fikir var. Şu menteşelerin küçüklerini alıp şuraya ve şuna takınca belki daha şey olur, daha içten olur. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Dedim kapağım böyle. Şuraya şimdi şey yaptım bu iple bağlamak için ama bunu çıkartmam muhtemelen. Böyle kapak şey için güzel oldu buraya. Bir de beğenmediğim kısım nedir? Ben buraya yuvalı koyunca bu şuraya kadar gelecek. Bir de onu keseceğim falan. Buraya zaten büyük yuvalık alacağım. Jumbo yuvalığı. Hem öyle daha iyi olur hem de daha geniş olur. Dediğim gibi yuvalık şöyle göstereyim size yuvalığımızın şeyini, yuva kısmını.
Buraya dedim bir raf yaptım böyle tatlılar. Tatlıyı güzel değerlendirdik. Alt taraf da aynı şekilde. Hadi onu da size göstereyim. Zaten ikisi de aynı şey ama. Şimdi size de göstereyim şöyle. Bu da böyle ama bunun biraz daha şeyi daha şey böyle. Ona göre biraz daha yüksekte. Yani dediğim gibi böyle oldu. Güzel oldu. İdare eder bizi yani. Burada yine burada kuşlarımı üreteceğim. Burada üreteceğim kuşları buraya koyarım. Yazın yine ben yine bir şey koyacağım tabii yine. Eve koyarım. Belki orada bir daha eş atarım ama büyük ihtimal atmayacağım bundan sonra. Hep ben balkonda üretirim. Böyle oldu. Bunlara da bir iki tane yuvalık gerekiyor uzun. Led gerekiyor. Ondan sonra yemli suluğu gerekiyor. Ondan sonra şuraya şey yapacağım. Ondan sonra bir de yazın çok güzel dediğim gibi videolar gelecek. Civciv videosudur köyde falan. Belki güvercin videosu gelir. Artık bilemem artık. Çok güzel bomba bomba videolar gelecek yazın. Ben olsam kanala abone olup videoya bildirimleri açıp beklerim bu videoları. Yani bunu da böyle kestim zaten. Bunlar böyle boyu yok. Şuraya kadar geliyordu, ben bunları en uzun boydan aldığım için. Bunları da kestim, biraz uğraştım. Yani dediğim gibi güzel oldu. Dediğim şeyler yaptıktan sonra tabii daha güzel olacak. Bir de buraya karton falan yaptım, buraya şey olsun diye işte. Değil mi? O dediğim şeyleri yaptıktan sonra daha güzel olacak. Burada da işte tahtalardan kalan malzemeler var. Tabii bunlar şey için, kapatmak için kullanacağım. Burada brandalar falan var. Bunları kapatmak için kullanacağım. Dediğim gibi bir de elimde bayağı tahta kaldı. Şey tahtası. Nedir şunun adı ya? Şu arkasını yaptım. Tahtadan kaldı benim elimde bayağı. Onlardan da güzel bir şeyler yapabilirim belki. Şu tahtalardan falan da var. Artık bakacağız zamanla, artık her şey görünüyor. Dediğim gibi böyle şimdi güzel genişten bir göstereyim size. Böyle oldu. Daha güzel yani yapacağım tabii bunu. Yazın daha iyi olacak yani. Yazın dediğim gibi şu boşlukların fazla şeyin olmaz. Hem daha buradan hava girer hem ışık, yani ışık fazla girmese daha iyi olur ama da yine karanlık oluyor. Gördüğünüz gibi yani buradan sorun olmaz. Dediğim gibi bu video böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu açıp beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan haberdar olursunuz. Bir de benim ne yapmam gerekiyor, ne yapmasa şöyle şunu yapsan diye yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.